Yeni nesil tüketici davranışlarını nasıl tanımlıyor? Markalar yeni nesil tüketici davranışlarına cevap vermede ne kadar başarılı? Son 10 yılda tüketici davranışları, pazarlama ve marka yönetimi nasıl değişti? Tüketici karar sürecinde duygu mu yoksa rasyonalite mi daha baskın? Günümüzde tüketici sadakati markaya mı yoksa deneyime mi? Önümüzdeki 5 yıl içerisinde pazarlamada en büyük kırılma nerede yaşanır? Marka yöneticilerine neler tavsiye ediyor? Markadan mevzularda pazarlama, tüketici davranışı, marka yönetimi ve yapay zeka odaklı araştırma ve çalışmalarıyla Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ceyda Aysuna Türkyılmaz ile yeni nesil tüketici davranışları ve buna göre şekillenen pazarlama dönüşümünü konuşuyoruz. Başlıyor.
Merhaba, Markan Kadar Konuş'ta, Markadan Mevzular'da bu bölümde yeni bir konukla birlikteyiz. Kendisi yeni nesil tüketici profili konusunda, marka konusunda araştırmaları olan, akademik kariyeri de olan ve piyasada markalara danışmanlık ve eğitimler veren Sayın Profesör Doktor Ceyda Aysuna Türkyılmaz'la birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler de iyisiniz umarım.
Teşekkür ederiz. Ceyda Hanım, önce biz sizi kısaca bir tanıyalım. Bize biraz da kendinizden bahsedin. Ondan sonra sorularımıza devam edelim.
Tabii ki. Profesör Doktor Ceyda Aysuna Türkyılmaz ben. Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi Pazarlama Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Akademik çalışmalarımın yanında hem uluslararası akademik çalışmalarımın yanında sektörle de özel sektörle de dediğiniz gibi danışmanlıklar, eğitimler konusunda işbirliklerimi sürdürüyorum. Uzmanlık alanım marka ve tüketici davranışları. Son yıllarda da tabii yapay zekanın da bu noktalardaki önemli etkisi sebebiyle biraz da çalışmalarımı bu tarafa yönlendirdim.
Her şeyde olduğu gibi yapay zeka tüketici davranışlarını da etkiliyor. Her şey.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Direkt o zaman ilk sorumuz tüketici üzerinden olsun. Yeni nesil tüketici profili nasıl tanımlarsınız?
Yeni nesil tüketici profili her şeyden önce çok hız odaklı, çok sabırsızlar. Çok hızlı sonuç almak istiyorlar. Bu aynı zamanda onların daha hızlı sıkılmasına neden oluyor, yenilik arayışları içerisine girmesine neden oluyor. Bunun dışında daha güvensiz bir yapıdalar. Belki bilgiye ulaşımın çok daha hızlı olması, kolay olması, yaşanmışlıklar, deneyimler, bunların paylaşılması onları daha güvensiz, özellikle de markalara, işletmelere karşı daha güvensiz bir yapıya dönüştürdü. Bunun dışında daha fazla talep ediyorlar, daha talepkarlar diyebilirim. Ve de belki en önemlisi memnun etmesi çok zor bir müşteri profili var artık işletmelerin karşısında. Önlerine sunulan şeylerle bir türlü mutlu olamayabiliyorlar ya da daha fazlasını isteyebiliyorlar bu talepkarlıkla da bağlantılı olduğunda. Bu da günün sonunda sadakat yaratmayı zorlaştırıyor.
Alternatif çok ve alternatife ulaşmak da çok kolay geçmişe göre.
Çok fazla. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Biz eskiden yurt dışına birileri gitsin bir şeyler getirsin diye beklerdik biliyorsunuz. Şu anda çok rahatlıkla dünyanın her yerinden İstediğimiz ürüne ulaşabiliyoruz.
Her şey elimizin altında.
Bu da dediğiniz gibi tabii sadakati düşürdü. Ama bunun yanında bu arada tabii kendini özel hissetmek isteyen bir müşteri profili var. Bana ilgi gösterilsin, markalar benim için özel bir şeyler yapsın ki beni hak edebilsin diye bakan da bir müşteri profilinden söz edebiliriz.
Peki markalar bunlara yanıt vermede sizce başarılı mı ya da ne kadar başarılı şu anda günümüzde?
Markaların gerçekten işi çok zor. Çünkü bu bahsettiğimiz özellikler müşterileri çok zor bir profil haline getiriyor.
Hı hı.
O nedenle markaların sürekli olarak kendilerini geliştirmesi, bunları takip etmesi ve bunlara esnek şekilde hareket edebilmesi lazım. Bunu tabii ki çok iyi başaran markalar da var, çalışma aşamasında olanlar da var, adapte olmaya çalışanlar da var. Ama gerçekten zor bir marka yönetim süreci var günümüzde diyebilirim.
Yeni nesil tüketici profiline duyarlı olarak pazarlama marka yönetimi son 10 yılda nasıl değişti?
Aslında tabii ki marka ve pazarlama yönetiminin değişmesinin tek nedeni bu değişen müşteri profili değil.
Hı hı.
Globalleşmenin etkisi diyebiliriz, teknolojilerdeki ilerlemeler, gelişmeler diyebiliriz, rekabet demin bahsettiğimiz gibi. Bunların hepsi günün sonunda pazarlama ve marka stratejilerinin de değişmesi veya evrilmesi belki de demek daha doğru olacak, buna yol açtı. Ama tabii ben aradan dijitalleşmeyi ve bu teknolojilerdeki gelişimleri çekmek istiyorum. Herhalde en önemli etki bu yönde oldu diyebiliriz. Bu neyi beraberinde getirdi? Şimdi tabii ki teknoloji entegrasyonuna dayalı iş modelleri karşımıza çıkmaya başladı. Şimdi markalar ne yapıyor? Artık gerçek zamanlı müşteri verisini rahatlıkla topluyorlar. Bunu analiz ediyorlar. Algoritmalar üzerinden tüketici davranışlarını analiz etmeye başladılar. Onları tahmin ediyorlar, davranışlarını tahmin ediyorlar ve onlara özel kişiselleştirilmiş teklifler sunmaya çalışıyorlar. Son yıllarda yapay zekanın da bu iş modellerine girmesiyle birlikte tüketici davranışları da yapay zeka destekli tahminlenmeye başladı. Bu hiper kişiselleştirme dediğimiz daha çok yapay zeka teknolojileriyle tahmin edilip kişiselleştirilen pazarlama marka tekliflerinden bahsediyorum. Bunlar son yıllardaki en önemli belki de hani değişimlerden bir tanesi bahsedebileceğimiz. Bunun dışında deneyim konusu, müşteri deneyimi konusu yine son derece önemli bir noktada dikkatimizi çekiyor. Müşteri deneyimlerinin offline ve online entegrasyonu, aynı zamanda müşterilerin kanal entegrasyonunun sağlanması da bence son 10 yılda en önemli değişiklikler. Yani kanal entegrasyonundan da kastım, müşteri şunu istiyor: ben markalara her türlü ulaşabilmeliyim. Yani web sayfasından da, mağazasından da veya işte çağrı merkezinden, işte telefon uygulamasından, kanalların hepsinde müşterinin tek bir kişi olarak algılanması ve tanınması önemli. Bunu yapabilen işletme zaten Entegrasyonu da sağladığı için bu omnichannel dediğimiz yapıları kuran işletmeler deneyimi de aslında entegre ediyor. Yani ben bir kanalda başladığım bir deneyimi aynı markanın diğer kanalında da devam ettirebilme lüksüne sahip oluyorum müşteri olarak.
Bütüncül bir takip sistemi oluşturuyor.
Kesinlikle, kesinlikle ve müşteri bunu artık bir lüks olarak değil, bu olması gereken bir şey olarak görüyor müşterilerde. Bunu sağlamak da tabii artık markalar için bir zorunluluk olarak karşımıza çıktı. Bunun dışında tabii marka iletişiminde de önemli değişikliklerden bahsedebiliriz belki. Mesela markalar için görünür olmak biliyorsunuz çok çok önemli. Bunu yaptıkları en önemli araçlardan bir tanesi de arama motoru optimizasyonu. Zaten hani uzun yıllardır bildiğimiz bir şey. Şu anda halen önemini yitirmedi. Bu ne yapıyor bu? İşte çeşitli anahtar kelimeler üzerinden arama motorlarında yapılan aramalar sonucu markaları üst sıralarda gösteriyor. Ama şu anda son birkaç yılda özellikle cevap motoru optimizasyonu diye bir kavrama odaklanılmaya başlandı.
Deneyim mesajlarını filtreme.
Filtreleme de kesinlikle bunun içinde ve bir de şöyle bir şey söyleyebilirim. Müşteriler artık bilgiye erişim için arama motorlarından bu GPT bazlı yapay zeka modüllerine yöneldi. Yani ben artık bir arama motorunu kullanıp hani sayfa sayfa görmektense daha böyle belki hepsi bütün bilginin bir arada olduğu bir GPT bazlı sistemi kullanabiliyorum. Şimdi bu da şunu beraberinde getiriyor. Markanın görünürlüğünü nerede arttırması lazım? Arama motorunda değil. Bu bahsettiğim yapay zeka platformlarında verilecek cevaplarda görünür olması lazım markaların.
Hatta orada sosyal medyanın orada şu şeyi de var. Sizin arama kriter şeylerinizi, kelimelerinizi tespit edip yakalayıp sizin önünüze öneri olarak da çıkardığı için orada arama motorunun da önüne geçip aslında arama motorunun tahtını sallıyorlar. Evet, tam olarak arama motorları işi bitmedi. Ama tahtı sallanıyor çünkü yapay zeka destekli algoritmalar sosyal medya mecralarında bir tek arama kelimesinden ona bağlantılı birçok şeyi önüne tıkır tıkır serdiği için tüketicinin kendi aramasına da gerek kalmıyor tüketicinin.
Kesinlikle öyle. Aslında bu açıdan bakıldığında çok büyük bir kolaylık tüketici tarafından ama işte bunu sağlaması gerekenler markalar olduğu için aynen öyle.
Marka tarafında büyük bir yükümlülük. <laughs>
Sürekli olarak şimdi mesela işte dedik ki birkaç yıldır önemli olan buydu. Şimdi bu konuşulmaya başlandı. Belki şu anda biz bunu konuşurken de başka bir kavram aslında başka bir yerlerde tartışılıyor oluyor.
Başka bir şey.
Artık her şey çok hızlı değişiyor ve evriliyor. Bunun yanında tabii tüketicilerin de rolü değişmeye başladı. Aslında sadece günümüzde tüketiciler tüketmiyor, üreten tüketiciler kavramı konuşulmaya başlandı son 10 yılda belki de özellikle. Yani neyi söylemek istiyorum? Artık içerik üreten bir yapıya geldi tüketiciler. Böyle olduğu zaman da deneyimlerini paylaşıyorlar, şikayetlerini, memnuniyet, memnuniyetsizliklerini paylaşıyorlar. Yani markaların aslında bunu da yönetebilmesi gereken bir noktaya geldiklerini görüyoruz. Tabii ki de olumlu deneyimlerin, işte memnuniyetlerin paylaşılması çok değerli olacak. O yüzden tüketiciyi de artık bu şekilde işbirlikçi pazarlamayla Marka stratejilerine entegre etmeleri gerekiyor markaların.
Bir nevi Ar-Ge verisi olarak toplamak gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu arada son 10 yılda markaların bizi bizden daha iyi tanıyan markalar haline dönüştüğünü söyleyebiliriz. Tabii şimdi bunu nasıl yapıyorlar? Şimdi siz bana deseniz ki önümüzdeki ay işte herhangi bir ürün diyelim söylediniz. Bunu almayı, satın almayı düşünüyor musunuz? Ben bu soruya nasıl cevap veririm? Rasyonel olarak birkaç tane kriteri değerlendiririm ve cevaplandırırım. Ama biz tüketiciler olarak her zaman rasyonel davranabilen bireyler değiliz. Çok fazla unsurdan etkileniyoruz kararlarımızı verirken, satın alma kararlarımızda özellikle.
Hele günümüzdeki alternatiflerin önümüze yığılma şekline bakacak olursak, tıkır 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 bir ekranı açtığımız anda düştüğünü düşünecek olursak,
Kesinlikle. Kesin. Bir de şunu düşünün, bu hani kontrol, markaların kontrol etmediği unsurlar, bir de markaların yaptıkları var bizim karşımızda. Ne gibi? Şimdi benim verimi topluyor, benim verimi analiz ediyor, teknoloji destekli bunu yapıyor, yapay zekayı da işin içine katıyor ve diyor ki Ceyda'nın şu anda buna ihtiyacı var. Bunu benden daha iyi biliyor. Sonrasında ama işin en önemli noktası benim karşıma bunu doğru zamanda ve doğru şekilde çıkartıyor. Şöyle bir örnek vereyim. İşte diyelim ki ben online bir platformdan bir kişisel bakım ürünü aldım. İşte bir krem olsun, bir ay sürecek kullanımı. Yani normal şartlarda kullanılırsa diyor ki bu marka bir ay sonra bitmek üzere bu.
tüketim süresini bile hesaplayarak hareket ediyor değil mi?
Tabii ki.
O kadar hızlı şey bir hareket, komplike bir hareket var ortada.
Kesinlikle öyle. Aşağı yukarı diyor normal şartlarda kullanımda bu bitmek üzere. Şimdi bir ay yaklaşık o süre biterken bana oradan bir bildirim geliyor online ortamdan. Tabii onun ucuna da böyle güzel bir indirim koyuyorlar. Bir teklif veya bir promosyonel teklif birleştiriyorlar. Ben de diyorum ki ya ne kadar şanslıyım. Tam da ihtiyacım vardı, tam da bitmek üzereydi. Bak ne güzel indirimde yakaladım.
Halbuki takiptesiniz. Siz zaten takip ediliyorsunuz.
Aynen öyle. Müşteri kendini şöyle hissediyor. Hem çok şanslı hem de güzel bir fiyat avantajı. Aslında çok önemli bir değer algılıyor orada müşteri.
Hem de özel hissediyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Ama tabii bunların hiçbiri tesadüf değil. Bunların hepsi planlı yapılan hareketler. Yani özetle markalar bizi bizden iyi tanıyor, bizden iyi tahminliyor ve de bizi istedikleri yöne eğer doğru hareketleri yaparlarsa yönlendirebiliyorlar.
Planlanmış stratejilerle biz sürpriz zannettiğimiz şeyler aslında çoktan planlanmış stratejiler.
Evet. Kesinlikle öyle ve işte son 10 yıldaki belki de en önemli, hani en belirgin değişimler arasında sayabileceğimiz unsurlardan bir tanesi bu.
Ceyda Hanım, tüketici karar sürecinde duygu mu yoksa rasyonelite mi daha baskın?
Aslında araştırmalar tüketicilerin çoğunlukla duygusal unsurlardan etkilenerek karar verdiğini gösteriyor. Yani bunun içinde daha doğrusu bilinçaltı da var, psikolojik etmenler de var. Bunların daha ağır bastığını destekleyen araştırmalar mevcut. Ben de buna katılmakla birlikte şunu da belirtmek istiyorum. Artık tabii günümüzde global olarak ekonomide yaşanan olumsuzluklar, işte satın alma gücünün düşmesi, bunlar biraz daha Tüketicileri fiyat performans analizine doğru itmeye başladı. Yani bu muhakemeyi daha fazla yapan bir tüketici profili var. Gençlere bakıyoruz. Gençler de daha sorgulamaya müsaitler. Mesela şunu sor, ben niye seni alayım? Yani benim paramı neden hak ediyorsun? Bir somut neden bekliyor çoğu zaman gençler. Şimdi böyle olduğumuz zaman da bu tabii rasyonelitenin daha ağır basması anlamına gelebiliyor. Fakat hani bunu özetleyecek olursak şöyle diyebilirim. Rasyonelite geçmiş yıllara göre biraz daha arttı. Ancak halen daha duygusal tetikleyicilere çok açık bir müşteri profili var.
Şöyle desek doğru olur mu sizce? Yaş kriterine göre baktığımızda gençler daha araştırmacı ve bilinçli tüketici olmaya çalışırken biraz daha ilerleyen yaşlardakiler olaya biraz duygu katarak daha duygusal seçimler yapabiliyor diyesek doğru mu olur sizce?
Olabilir, evet olabilir. Yani artık gerçek tüketici davranışını biliyorsunuz böyle segment bazında bile genelleştirme şansımız kalmadı. Hani birey bazında ele alınması gereken bir noktaya geldi. Fakat genel olarak bakıldığında doğru diyebiliriz. Ama şu var, aslında bireyleri tanıyınca, yani tüketicileri kişi bazlı tanıyınca nelerden etkileneceğini anlamak da kolaylaşıyor. Yani mesela yaşa göre dediniz, belli bir yaş üzerine belki deneyim, işte satış sonrası hizmetler, ulaşılabilirlik, çözüm odaklı yaklaşım, proaktif hizmet, bu gibi unsurlarla güven oluşturup hani onları duygusal açıdan etkilemek mümkün olabilirken gençleri nasıl etkileriz? Aslında gençler için ayrı bir marka iletişim dilinin bence oluşturulması gerekiyor şu anda. Şimdi diyeceksiniz ki daha önce hiç genç yok muydu? 10 sene önce genç vardı ama ben şunu çok net görüyorum. İşte belki bir 15 sene önceki işte 25 yaşında bireyle günümüzdeki 25 yaşında birey aynı değil.
Çünkü o dönem erişim ya da ulaşım veriye, bilgiye ya da bir şeylere çok zordu. Şu an tek tuşta parmağınızın ucunda her şeye ulaşabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Yani bir alacağınız ürün az önce söylediğimiz gibi geçmiş müşteri deneyimlerine kadar hepsine saniyeler içinde ulaşıyorsunuz. Kim ne yazmış bu ürün hakkında, ne demiş, kullanırken neler yaşamış, tüketirken ne gibi pozitif ya da negatif şeylerle karşılaşmış. Hepsini birkaç saniye içinde elde edebiliyorsunuz. Bu da farklı bir nesil getiriyor ortaya.
Kesinlikle öyle. Aynen.
İletişimcileri de ikiye bölüyor. Bir gelenekselciler, bir de modern iletişim kanalları.
Doğru ama şu bir gerçek, ben bunu kendi derslerimde de çok net görüyorum. Mesela bir işte reklam seyredelim veya bir vaka konuşalım. Benim bakış açım eskiden öğrenciyle tutardı, yakalayabilirdik birbirimizi. Ama şu anda arada ciddi bir fark olduğunu görüyorum. Çok farklı bakış açısıyla değerlendiriyorlar. Mizahtan hoşlanıyorlar, samimiyet, dürüstlük, bunlara evet önem veriyorlar ama farklı olanı da seviyorlar. Ama bence burada tabii ki dürüstlük ve güvene dayalı mizahi bir dil onları daha çok tetikleyebiliyor. Bir de şu var, markaların değer odaklı hareketleri çok hoşlarına gidiyor. Yani ne demek istiyorum?
Yine geçtiğimiz günlerde bir jean markasının bir reklamı oldu. Sosyal medyada bayağı tepki topladı. Biraz böyle bir ırkçılık boyutu konuşuldu. Gençler tarafından özellikle oldukça eleştirildi.
Hızlı reaksiyon gösteriyorlar.
Kesinlikle çok hızlı tepki gösteriyorlar çünkü her şeyi çok hızlı takip edebiliyorlar. Şimdi diğer bir giyim markası ne yaptı bu reklam karşısında? Başka bir reklam filmi yayınladı. Biraz daha böyle bütünleştirici, insanları, farklı insanları bir araya getirebileceği bir yaklaşım sergiledi. Bir anda bu bahsettiğim marka gençlerin love brand'i haline geldi sosyal medyada. Hatta marka yöneticileri açıklamış, bu kadar büyük bir etkileşim beklemiyorduk şeklinde. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Aslında işte anı takip etmek, gerçek zamanlı hareket edebilmek markalar açısından çok önemli hale geldi. Yani her zamankine göre günümüzde bu fırsatları yakalayıp bir şekilde markaya entegre edebilmek çok kritik bir unsur haline geldi.
Marka rakibinin açığını çok iyi yakalayıp oradan çok güzel bir gol attı yani diyebiliriz yani.
Gerçekten öyle.
Ceyda Hanım, şimdi az önce de dediğiniz gibi kuşaklara göre baktığımız zaman çok ciddi bir iletişim farkları doğuyor ortada. Peki burada tüketicinin üzerine konuşuyoruz genel olarak. Tüketicideki sadakat marka sadakati mi yoksa deneyim sadakati mi sizce günümüzde?
Daha önce aslında konuştuklarımızı da böyle bir araya getirdiğimizde ve sadakat yaratmanın çok zor olduğunu da düşündüğümüzde belki sadakati yaratmanın en önemli unsuru şu anda deneyimler diyebiliriz. Çünkü yani bir yandan işte hep bahsettiğimiz gibi rekabet arttı, alternatifler çok arttı ama en önemlisi bunlar birbirine çok da benzeşmeye başladı. Yani bakıyoruz markalar benzer teklifler sunuyorlar.
Birbirlerinin izinden çok gidiyorlar.
Çok çok fazla. Yani tabii ki takip önemli ama benzeşme de tabii ki müşteri nezdinde farklı olanı yakalamaya çalışmak şeklinde tepkiselleşiyor. Böyle olduğu zaman da farklılaştırma araçlarına bakıyoruz. Neyle farklılaşabilir markalar? İşte bence burada deneyim çok önemli bir araç olarak kendini gösteriyor. Ama deneyim için de şunu söylemem lazım. Deneyimi tek boyutlu ele almamak gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? İşte satış öncesi, satış anı ve satış sonrası aşamaları entegre edecek bir deneyim yaşatma yolculuğunu benimsemesi lazım markaların.
Sattım bitti olmamalı. Devamındaki takibi de yapıp o veriyle kıyaslayıp karşılaştırıp doğru bir analiz çıkarması gerekiyor.
Kesinlikle öyle ve şöyle ki satış sonrası yaşanan deneyimler çok daha etkileyici olabiliyor müşteri açısından. Olumlu da olumsuz da aynı şekilde. Ama tabii bu noktada yine satış öncesinde unutmamak lazım. Bilgi arıyorum, ulaşabilecek miyim? Veya işte o markadan herhangi bir muhatap bulabilecek miyim? Bunlar da benim satın alma kararımı ve markaya bakış açımı etkiliyor.
O nedenle işte bu üç aşamanın da entegre şekilde deneyim yolculuğunda planlanması çok önemli sadakat yaratmak açısından.
Son zamanlarda baktığımız zaman en büyük, en çok konuşulan tüketici şikayeti çağrı merkezine ulaşamama ya da zaman kaybetme. Yani artık insanlar hızlı tükettiği gibi hızlı da erişmek istiyor ve markaların birçoğu bu konuda sınıfta kalıyor. Yani baktığın zaman dijital dünyaya çok ciddi şikayetler var bu konuda. Yani o iletişimi hızlandırmak ve bunu dediğiniz gibi bütüncül bir tecrübeyi tek bir analizde toplayıp çok hızlı cevap vermek gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Bunu yapan markalar işte zaten rekabet avantajı olarak çok hani artı bir, evet kesinlikle yer alıyorlar.
1-0 öne geçiyor. Ceyda Hanım, önümüzdeki 5 yılda pazarlamada en büyük kırılma nerede yaşanır sizce?
Ben yine teknoloji tarafında diyeceğim. Bu bahsettiğimiz dijital unsurların etkisini çok daha fazla hissedebileceğimiz bir noktaya geleceğiz. Çünkü biliyorsunuz özellikle yapay zeka öğrenme bazlı çalışan bir sistem. Onların öğrendikleri veriler arttıkça daha da gelişmiş modüller karşımıza çıkacak ve markalar da bir şekilde buna adapte olmak durumunda kalacaklar. O nedenle ben teknoloji tarafının çok daha ön plana çıkacağını, etkilerini daha fazla hissedeceğimizi bu alanda düşünüyorum.
Teknolojiyi doğru kullanan ve bunu iletişime iyi yedirebilen markalar, birleştirip bütünleştirebilen markalar bir fark yaratacak ve markasını bir yerlere taşıyabilecek diyorsunuz.
Yaratabilir. Evet, kesinlikle. Ve tabii şu var, yani hani her şey çok hızlı değiştiğinden ve geliştiğinden artık uzun vadeli marka stratejileri planlamaları yapmak çok zorlaşacak. Çok daha belki kısa süreli, belki anlık stratejilerle veya işte daha doğrusu taktiklerle belki harekete.
Planlar çok hızlı değişecek.
Kesinlikle öyle. Ya anı yakalamak, trendleri takip etmek, proaktif şekilde bunlara yaklaşabilmek markaların gerçekleri haline dönüşecek.
Az önce buna bir örnek verdiniz zaten, o bahsettiğiniz kod firmasının bir tanesinin bir yaptığı yanlışı çok iyi değerlendirip gole çevirmiş bir marka iletişim.
Evet.
Bu da aslında çok önceden planlanabilecek bir şey değil. O anki durumu doğru değerlendirme işi.
Kesinlikle öyle.
Bunu daha tabana yayarak, sürekliliğe yayarak yapan markalar çok daha kolay bir iletişimle şey sağlayacak, müşteri memnuniyeti sağlayacak diye düşünüyorum ben.
Aynen öyle.
Peki marka yöneticilerine bir tavsiye verseniz bir profesyonel olarak ne olur bu tavsiyeleriniz? Birkaç tavsiye istesek sizden marka yöneticilerine.
Şimdi tabii ki bu yeni teknolojileri en uygun şekilde adapte etmenin yanında şunu unutmamak lazım. Belki de zaten bu yapay zekanın veya yeni teknolojilerin en çok eleştirildiği bir yer var ki duygusal tarafın eksikliği. Yani o yüzden evet, belki veriyi herkesin analiz edebildiği bir noktaya geleceğiz. İşte müşteri davranışını daha doğru tahmin edebildiğimiz bir noktaya geleceğiz. Ama bütün bunları yaparken müşterinin de halen daha işte kalbi olan, duyguları olan canlılar olduğunu unutmamak lazım. Yani aslında teknolojiyle bu tarafı entegre edebilmek bence çok önemli bir avantaj yaratacak. Şimdi bu taraf çok yani aslında geniş kapsamlı bir taraf. İşte duygulara dokunmak dedim.
Bunun içinde değer var, dürüstlük var, o şeffaflık, samimiyet, farklılık, mizah, her şeyi bir araya getiren bütüncül bir tarafta bu bahsettiğimiz önemli unsurları da aslında markaların göz önünde bulundurması gerekecek. Yani ne tek taraflı teknoloji ve teknoloji destekli sistemler ne de tek taraflı sadece duygusal yoldan etkileme. Bunun entegrasyonu bence en önemli unsur olacak.
Şöyle diyebilir miyiz? Teknolojinin matematiksel kodunu insani ruhu da unutmadan birleştirip bütünleştirerek bir iletişim ve strateji pazarlama.
Evet, kesinlikle öneriyorum. Çok güzel bir tanım oldu aslında. Bu şekilde toparlayabiliriz.
Ceyda Hanım, çok memnun olduk bugün konuk oldunuz bize. Sizinle daha konuşacak çok şeyimiz var. Tekrar bir araya gelmek dileğiyle. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok keyifli oldu benim için. Seve seve bundan sonraki görüşmelerde de karşılaşırız umarım.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Saygılar.
İyi günler.
Markan Kadar Konuş programlarını YouTube Markan Kadar Konuş kanalından izleyebilir, Spotify Markan Kadar Konuş kanalından podcastlerini dinleyebilirsiniz. LinkedIn, Instagram ve Facebook Markan Kadar Konuş hesaplarından takip edebilirsiniz.